Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Son olarak Kanal yedi ekranlarının sevilen günlük dizisi Yemin'de Reyhan karakterini canlandıran Özge Yağız, Sol Yanım isimli diziden teklif aldı. Özge Yağız Yemin dizisini ikinci sezon boyunca başarılı şekilde götürmüş, günlük dizi olmasına rağmen çok iyi reytingler almasına katkı sağlamıştır arkadaşlar. Dizideki rol arkadaşı Gökberk Demirci ile sevgili olan ve bu nedenle diziden ayrılan Özge Yağız, eğer Sol Yanım dizisinden gelen teklifi kabul ettiyse ilk kez bir sezon dizisinde başrolde oynamış olacaktır. Özge Yağız Sol Yanım dizisiyle ilgili haberleri ve en güncel haberleri kanalımızda bulabilirsiniz. Özge Yağız'ın yeni dizisi olan Sol Yanım dizisi sete çıktı ve setten gelen görüntüler özel haberlerde kanalımızda bulunmaktadır. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, kanalımıza destek için videolarımızı beğenip paylaşmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bizden bu kadar. Yeni videolarda buluşmak üzere. İyi seyirler, hoşça kalın.